Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games atacağız. Hemen ilk bölüme gireyim. Hmm. Hangi odalar var? Par yetmiş iki var. Ama Par yetmiş iki güzel. Hemen şöyle parkur bir pro. Parkur prosuyum da. Bu. Arkadaşlar ben son oyuncuya yeni başladığım için yani bu parkuru ilk defa bir bitireceğim diyecektim, düştüm ya. Hmm. Arkadaşlar öbür elde parkur çekebilirim. Parkur var son oyuncuda. Parkur çekebilirim. Ya düşüyorum. İçime girmeyin ya. Hop şuraya. F beş moduyla yapayım. Hop. Hop. Düştüm. F beş moduyla da olmuyor. Evet arkadaşlar, siz tam ekran görmüyorsunuz biliyorum da. Hmm, bilgisayarımı değiştirmeyi düşünüyorum. Ya da pikselliğini, ekran kartını değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar bir abonem yok çünkü daha yeni açtım. Bugün açtım. Bugün arda arda üç tane bölüm atacağım. Yani bugün hep bölüm, bütün bölümlerde yazıyorum. Ee, hadi. Par yetmiş iki. Bu Survival Games varmış. Bakın arkadaşlar, Rush'ta filan lag var. Bunda lag yok. Oo, benim en sevdiğim maplardan biri. Ben direkt ortaya gitmeyeceğim. Direkt şu arkama gelin. Direkt şuraya. O kadar hızlı vuruyor ki benim bilgisayarım şey. Fareyle mouse'u yeni. Onun için çok hızlı vurur. Sarı. Sarı skinli biri varmış. Birinin kafası. Koşsana ya. Ben de hiç ortaya bulaşmak istemiyorum. Ben direkt şuraya gideceğim. Çünkü ortayı sevmiyorum. Bakın hemen. Şimdi ben belki ortada olsaydım belki beni öldürmüşlerdi. Chest, double chest. Çok güzel. Çok güzel. Aa, burayı yenilemişler. O altın set oldum neredeyse. Bakın. Bir tek botum yok. Gel sen buraya, seni döveceğim. Gel sen buraya. Kaç. Neyse boş ver. Sen gel.
Burası ne? Halı saha gibi bir yer. Ve burada chest yok. Adamlar grup. Kaç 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 kaç. Şunu biri al. Bir tane daha. Hop elma. Şekil. Arkadaşlar balta da güçlü. Lele altın set oldum neredeyse. İki. Üç. Evet, altın set oldum. Of, adam hile mi oğlum? Nerede bulmuş elmas seti? Seni gördüm abi. Çabuk kaç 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 kaç. Adamın öldüğü bölgeye geçmiş oldum. Kaç kaç, adama hiç bulaşma. Adam kayboldu, ben de kayboldum. Tahta balta. Tahta balta. Yanlış söyledim aslında. Tahta balta dedim. Ya bu ne ya? Hiç ses mi çıkmaz arkadaş? Et neredesin ya? Adam alta yazmış et neredesin? Tabi siz görmüyorsunuz, bir tek ben görüyorum da. Dediğim gibi de hani pikselliğini değiştireceğim bilgisayarın. Ya altın setin de bir şey çıkmadı ya. Chest görmedim. Ya da ben gördüm de. Kesin. Hemen şuraya ışınlanmış. İki tane al da chest. Bu demir balta güzel. Altın çizmeye gerek yok. Taş baltaya hiç gerek yok. Yani bakın beş dört. Derbot daha kötü. Yandım yandım uçuyor. Hiç kimse beni öldüremez artık. Ölümsüz gibi diye benziyorum. Daha arkadaşlar hiç kılıç çıkmadı ya. Güzel kılıç yok. Ama burada chest vardı. Neredeydi? Ha, buradaydı. Bir arabanın içinde de vardı chest. Ben o kadar unutmuşum ki onu. Burada mağara gibi bir şey var. Şöyle devam edelim. Chest var. Şurada. Oo, elmas pantolon. Güzel. Elmas pantolon.
Şöyle gideyim ben, ilerleyeyim. Hmm. Arkadaşlar bir de istediğiniz bir oyun varsa e, altta yorumlara yazabilirsiniz. Ben istediğiniz bütün videoları çekebilirim. Rush olsun, yok e, korku oyunları olsun, istediğiniz bütün oyunları çekerim. Yeter ki siz yazın arkadaşlar. Siz bizim için değerlisiniz. Hep bu otları kırıyorum da ağaç. Ben hep aynı yerden dönüp duruyorum, bana mı öyle geliyor? Bir de arkadaşlar çok şanslıyım. Şanslıyım. Üf, ne bu? Yeter, ben de o otları kırmayacağım. Yok. İki saattir dönüp duruyorum ben burada. Artık pişmiş tavuk filosu alacağım. Açlıktan biraz delireceğim bir de. Gerçekte de acıktım da arkadaşlar biraz acele ediyorum açlıktan ölmemek için. Şu bölümü bitireyim ki yemek yiyeyim. Chest gitmiş ben bir tane. Aa, çubuk alayım burada. Çubuk da döverim seni çubuk. Çubuk aldım, şimdi bir tane daha diye çıkarsa elmas kılıç yaparım. Kapının önünde chest var mı? Peki? Rehber moduyla baktım daha iyi olur. Ne ya, döndüm dolandım bir chest bulamadım. Kesin burada vardı. Kesin. Arkadaşlar şu anda çiğ inek eti yiyorum. Oyunda ama. Adam. İndir şunu. Vuramıyorum adama. Adam lag ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu, bugünlük bu bölümün sonuna geldim. Ee, beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ee, daha önce dediğim gibi istediğiniz bir oyun varsa yorumlara, alt tarafta yorumlara yazarsınız. Ben de çekerim arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.